iki yüz bin lira değerindeki sorumuz geliyor. iki bin sekizde UEFA Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale çıkma mücadelesinde Fenerbahçe ve Sevilla iki maç sonunda yenişemeyip maç penaltı vuruşlarına kalınca hangisi olmuştur? A. Fenerbahçe kalecisi tüm golleri yemiştir. B. Sevilla kalecisi tüm golleri yemiştir. C. Fenerbahçe kalecisi üç penaltı kurtarmıştır. D. Sevilla kalecisi üç penaltı kurtarmıştır.
Futbolla hiç aram yok. O yüzden bunda kesin jokerimi kullanmalıyım. Kesin bilir.
Peki telefonda bilebilecek birisi var mı?
Kesin bilecek biri var. Hatta o zamanlar kaleciliğini yapmış biri. Volkan abi.
Öyle mi?
Evet, Volkan abi aramak istiyorum o yüzden.
<laughs> Evet, o maçta e, Volkan Demirel'i arıyorsun. Volkan Demirel'i aramak istiyorsun.
Evet, telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
<laughs> Yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerleri tanıyoruz. Volkan Demirel, Naz Aydemir Akyol, Kalben.
Volkan Demirel'i arayalım.
Evet. Sevgili Volkan Demirel, Hatay'dan dolayı mı?
Ben mi ok- ben okuyorum soruyu.
Evet, sen okuyacaksın. Volkan Demirel'le tabii Hatay'dan dolayı da bir.
Evet.
Sevgili Volkan, Kenan İmirzalıoğlu ben, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olasın. Senin sesini duymak da çok güzel oldu, çok anlamlı oldu. Çünkü Zehra evet. buradan kazandığı parayı Hatay'daki genç kızlarımızın voleybol takımına hediye edecek. Onları desteklemek adına. Sen zaten Hatay'ın teknik direktörüsün ve çok başarılı gidiyorsun. Hatay için yaptıklarını hepimiz biliyoruz, şahit oluyoruz ve seni yürekten alkışlıyoruz Volkan. Öncelikle bunları söylemek isterim. Çok özür dilerim, bir şey daha söyleyeceğim. Önceden sadece belki Fenerbahçelilerin gönlündeydin. Artık şimdi bütün Türk halkının gönlündesin. Lütfen yerini yerine sana hatırlatmak isterim. Çok değerlisin bizim için. Teşekkür ederim tekrar. Volkan, şimdi sorudan önce, soru senin için zor bir soru. Yani bilebileceğinden emin değilim.
İnşallah. İnşallah.
<laughs> Seni biraz zorlayacak bir soru.
İnşallah bilebiliriz.
Ee, şimdi soru öncesi olduğu için anlatamıyorum. Sorudan sonra anlatacağım inşallah. Şimdi Zehra'ya bırakacağım Volkan.
Tamam, tamamdır.
Sana soruyu okuyacak ve otuz saniye süren olacak.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Sevgilerimi iletiyorum. Zehra lütfen.
Teşekkürler.
Volkan abi selam öncelikle hemen soruyu okuyorum. iki bin sekizde UEFA Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale çıkma mücadelesinde Fenerbahçe ve Sevilla iki maç sonunda yenişemeyip maç penaltı vuruşlarına kalınca hangisi olmuştur? A. Fenerbahçe kalecisi tüm golleri yemiştir. B. Sevilla kalecisi tüm golleri yemiştir. C. Fenerbahçe kalecisi üç penaltı kurtarmıştır. D. Sevilla kalecisi üç penaltı kurtarmıştır.
Fenerbahçe kalecisi, yani ben üç tane penaltı kurtarmışımdır.
<laughs> Teşekkürler, teşekkürler Volkan abi. Ee, C şıkkı son kararım.